Galatasaray Televizyonu YouTube kanalına hoş geldiniz değerli izleyiciler. Bugün on altı Haziran Pazartesi. Herkese iyi akşamlar, iyi haftalar diliyoruz. on dokuz sıfır beş ana haber bültenimiz başlıyor. yirmi beşinci şampiyonluk kutlamalarımız tüm hızıyla devam ediyor. Sizleri şimdi Avusturya'nın başkenti Viyana'ya götüreceğiz. Avusturya Galatasaraylı Taraftarlar Derneği'nin düzenlediği etkinlikten detaylar ekranlarınıza geliyor.
Şampiyonluk kutlamalarının bir diğer adresi Viyana oldu. Avusturya Galatasaraylı Taraftarlar Derneği'nin organize ettiği etkinliğe taraftarlarımız yoğun ilgi gösterdi. yirmi beşinci şampiyonluk kutlamasına Galatasaray Spor Kulübü Genel Sekreteri Selçuk Rıza İren, futbol A takım oyuncumuz Yusuf Demir'le eski milli futbolcularımızdan Ümit Karan da katıldı. Dernek Başkanı Eren İncesu'nun açılış konuşmasıyla başlayan etkinlikte eski başkanlarımızdan Ünal Aysal, Yönetim Kurulu Muhasip Üyemiz ve Sportif A Ş Başkan Vekili İbrahim Hatipoğlu, Yönetim Kurulu üyemiz Bora Bahçetepe ve eski yöneticilerimizden Doktor Cem Kınay'ın video mesajları da davetlilere izlettirildi.
yirmi beşinci şampiyonluğumuz hepimize kutlu olsun.
Abdullah Dikeç ve orkestrasının sahne aldığı organizasyonda daha sonra Dernek As Başkanı Metin Demir ve Ultra Aslan Avrupa Genel Koordinatörü Faruk Çelebi de bir konuşma yaptı. Gecenin özel konuklarından futbol A takım oyuncumuz Yusuf Demir'le eski milli futbolcularımızdan Ümit Karan, Süper Lig Şampiyonluk Kupamızla Türkiye Kupası'nı sahneye getirdi ve bir söyleşi gerçekleştirdi.
Bu çocukların yaşındayken idolün kimdi?
Ee, idolüm Messi'ydi e, çocuklar yaşındayken. Ee,
Ama bizim için her zaman en büyük idol Metin Oktay'dır. Biz onun yolunda gidiyoruz.
D J Suat Ateşdağlı'nın çaldığı marşlar eşliğinde Viyana'daki kutlamalarda coşku doruğa ulaştı. Organizasyonda kanalımıza açıklamalarda yapıldı.
İki yeri birleştirmiş gibi olduk. Yani Avusturya'dan İstanbul'u. Çok güzel bir e, duygu. Çok gururluyum. Evet, hepimizin hedefi belli oldu. Şimdi üçüncü e, ligi de aldık. İnşallah e, seneye hedef yirmi altı. İnşallah Avrupa'da da güzel yerlere geliriz ve kupayı inşallah yine alırız.
Biz her yerde varız artık biliyorsun. Bütün derneklerde, özellikle Avusturya Fan Club Derneği'ne te- teşekkür etmek istiyorum. Ama tüm derneklerimiz, tüm kutlamalar çok güzel geçiyor. Biz kutlamaya alıştık ya. Biz artık profesyonel olduk bu konuda. Ee, İnşallah seneye çok farklı bir şampiyonluk kutlarız. Hatta başka bir kupalar kaldırabilirsek çok daha keyifli olur bizim için. Dediğim gibi ama her zaman en büyük destekleyicimiz seyircilerimiz. Onlar işte biz onları biraz mutlu etmeye gayret gösteriyoruz. İnşallah hepsi mutlu olmuştur. Dediğim gibi burada olmak her zaman bizim için mutluluk. Zamanı var. İyi yerlere, iyi yerlere geleceğini düşünüyorum. Biraz şanssızlığı oldu işte o kart olayında. Onun dışında ama yeteneklerini özellikle Türkiye Kupası'nda oynadığı futbolla zaten gösterdi. E, dediğim gibi inşallah yani bunlar buradaki gençlere örnek olacaklar. Biz zamanında biz de biliyorsun Almanya'dan geldiğimizde biz de gençlere örnek olmaya başladık. Şimdi onlar örnek olacaklar. İnşallah bol bol Avrupa'da Yusuflar yetişir.
Öncelikle sizler de hoş geldiniz. Buradan tüm Türkiye ve dünyadaki tüm bizi izleyen Galatasaraylılara buradan selamlar gönderiyorum. Çok mutlu bir günümüz. İki kupamız da burada. Sağ olsun kulübümüz e, bizi destekliyor. Kupaları gönderdi. Taraftarlar büyük coşkuyla kupayla fotoğraf çektiriyorlar. yirmi beşinci şampiyonluk, beşinci yıldız. İnanılmaz bir coşku var. Kupaların gelmesi de ayrı bir e, tat kattı olaya. Çok büyük bir eğlence var. Çok mutluyuz. Zaten siz de gördünüz kupalar sahneye çıktığında e, çok da güzel oldu. Ümit Karan ve Yusuf Demir'in ellerinde çıktı kupalar sahneye. O da çok e, güzel bir olay oldu bizim için. Buradaki taraftarlar çok mutlu oldular. Herkes çok mutlu. E, Galatasaray için Avusturya'nın ayrı bir önemi olduğunu düşünüyorum. Her sene sağ olsun Galatasaray Avusturya'ya kampa geliyor. O yüzden yazları bizim için çok e, güzel, heyecanlı geçiyor. Galatasaray'ın maçlarına gitmek, e, antrenmanlarını takip etmek. Umarız bu sene de Galatasaray'ı burada güzelce ağırlarız.
Avusturya'da çok güzel bir kutlama organizasyonu gerçekleştirildi. Futbol A takım oyuncumuz, şampiyon takımımızın oyuncularından Yusuf Demir de etkinlikte yerini aldı. Detayları sizlerle buluşturmuş olduk. Emeği geçenlere bir kez daha teşekkür ediyoruz. Ve Fernando Muslera otuz dokuz yaşında, kulübümüzden bugün bir paylaşım yapıldı. Ekranlarınıza getirelim. İşte paylaşım ekranlarınızda. Bugün geride kalan on dört yılda Galatasaray formasıyla sayısız başarılara imza atan efsane kaptanımız Fernando Muslera'nın doğum günü. İyi ki doğdun Muslera paylaşımı yapıldı. Futboldan farklı bir galibiyetin detaylarını şimdi sizlerle buluşturacağız. Ekranlarınıza getirelim. Farklı bir skor ortaya çıktı. U on üç Genç Kızlar İstanbul Ligi B grubu birinci hafta maçında takımımız Galatasaray'ımız Eyüp Çırçır İmar Spor'u on iki bir mağlup ederek lige galibiyetle başladı. Takımımızı, sarı kırmızılı ekibimizi bizler de tebrik ediyoruz.
iki bin yirmi beş FIFA Kulüpler Dünya Kupası'nda heyecan sürüyor. Bayern Münih'ten farklı bir başlangıç geldi. Detaylar ekranlarınızda. Amerika Birleşik Devletleri'nin ev sahipliğinde düzenlenen iki bin yirmi beş FIFA Kulüpler Dünya Kupası A grubunda Porto ile Palmeiras, East Rutherford şehrinde karşılaştı. Maçın doksan dakikasında gol sesi çıkmadı ve ekipler sahadan birer puanla ayrıldı. Pasadena şehrinde oynanan B grubu ilk maçında Paris Saint-Germain, Atletico Madrid'i dört golle geçti. Atletico Madrid'de Lenglet yetmiş sekizinci dakikada ikinci sarıdan kırmızı kart gördü. B grubundaki diğer maçta Brezilya temsilcisi Botafogo, A B D ekibi Seattle Sounders'la Seattle'da karşı karşıya geldi. Botafogo maçın yirmi sekizinci dakikasında Cunha ile öne geçerken kırk dördüncü dakikada Jesus da farkı ikiye çıkardı. Seattle Sounders yetmiş beşinci dakikada Roldan'ın golüyle farkı bire indirse de bu gol galibiyet için yeterli olmadı ve karşılaşma iki bir sona erdi. C grubunda Bayern Münih ile Auckland City, Cincinnati şehrinde karşılaştı. Maç boyunca oyunun kontrolünü elinde tutan Bayern Münih, Coman'ın altı ve yirmi bir, Boey'nin on sekiz, Olise'nin yirmi ve kırk beş artı üç, Müller'in kırk beş ve seksen dokuz, Musiala'nın biri penaltıdan olmak üzere altmış yedi, yetmiş üç ve seksen dördüncü dakikalarda attığı gollerle on sıfırlık galibiyete ulaştı ve üç puanı hanesine yazdırdı. Turnuvanın ardından takıma veda edecek Müller, Bayern Münih kariyerindeki gol sayısını iki yüz elliye çıkardı. Formula birde hafta sonunda heyecan Kanada'da yaşandı. Yarışı George Russell kazandı. Formula bir Dünya Şampiyonası'nda sezonun onuncu yarışı Kanada Grand Prix'si Montreal kentindeki dört virgül üç kilometrelik Gilles Villeneuve pistinde yetmiş tur üzerinden yapıldı. Pole pozisyonunda başladığı yarışı bir saat otuz bir dakika elli iki nokta altı yüz seksen sekiz saniyelik süresiyle ilk sırada tamamlayan Mercedes takımının Büyük Britanyalı pilotu George Russell sezonun ilk galibiyetini elde etti. McLaren'dan Büyük Britanyalı Lando Norris bitime üç tur kala takım arkadaşı Oscar Piastri'yi geçmeye çalışırken duvara çarparak yarış dışı kaldı. Norris'in kazasının ardından yarış güvenlik aracı eşliğinde sona erdi. Red Bull'dan Hollandalı Max Verstappen liderin sıfır nokta iki yüz yirmi sekiz saniye gerisinde ikinci, İtalyan Kimi Antonelli ise takım arkadaşı Russell'ın bir nokta sıfır on dört saniye arkasında üçüncü oldu.
Pilotlar klasmanında Oscar Piastri yüz doksan sekiz, Lando Norris yüz yetmiş altı, Max Verstappen yüz elli beş puanla ilk üç sırada yer alıyor. Takımlar klasmanında ise McLaren üç yüz yetmiş dört puanla zirvede bulunuyor. Formula birde sezonun on birinci yarışı Avusturya Grand Prix'si yirmi dokuz Haziran'da koşulacak. Armand Duplantis sırıkla atlamada dünya rekorunu on ikinci kez kırdı. Armand Duplantis sırıkla atlamada rekorları kırmaya devam ediyor. İsveçli atlet erkekler sırıkla atlamada kendisine ait dünya rekorunu geliştirdi. İsveç'in başkenti Stockholm'deki Elmas Lig etabında mücadele eden olimpiyat ve dünya şampiyonu Duplantis altı virgül yirmi sekiz metreyi geçmeyi başardı. Armand Duplantis, Fransız Renaud Lavigne'den devraldığı ve Şubat iki bin yirmi beşten beri altı virgül yirmi yedi metre ile elinde bulundurduğu dünya rekorunu on ikinci kez geliştirmiş oldu. on dokuz sıfır beş ana haber bültenimizi noktalıyoruz. İyi akşamlar, hoşça kalın.